Merhaba arkadaşlar, ben Başar. Bugün çok büyük anonslar yapıldı Hearthstone'la ilgili. Year of the Phoenix anonsu yapıldı. Patch 16.6 geldi. Patch 16.6 konusu zaten bir video çektik. Ciddi Battlegrounds değişikliklere geldi. Bir takım değişiklikler geri alındı. Bazı kartlar bufflandı. Şimdi ise arkadaşlar Year of the Phoenix konusuna gireceğiz. Year of the Phoenix Hearthstone yeni yılı 7 Nisan'da sanıyorum başlayacak. Onun gelmesiyle birlikte Boomsday Project, Witchwood, Boomsday Project ve Rastakhan's Rumble emekliye ayrılacak. Emekliye ayrılacaktan kastım Wild'a geçecekler arkadaşlar kartlar. Ayrıca bir takım klasik kartları emekliye ayrılacak. Onlar Wild'a geçecekler. Bir takım ayrıca Priest değişiklikleri var. Hepsine geleceğiz. Bu yıl bize çıkarttıkları harita şu Blizzard'ın. İşte birinci faz Demon Hunter, kart mekanikleri, Adventure gelecek, Battleground değişiklikleri, Brawl'lar, dengeler ve bir adet bedava deste gelecek ama bu sadece yeni başlayanlara ve son 4 ayda oyuna girmemiş olanlara gelecek arkadaşlar. Komple bir deste verecekler. Bayağı hoş bir şey. Yani hani oyun uzun süredir gelmediyseniz dönmek için iyi bir zaman. Hall of Fame kartları var. Bunlara gireceğiz. Phase 2'de işte kart mekanikleri falan. Bunu daha bilmiyormuşuz. Yeni oyun modu diyor. Acaba nedir? Ve burada beni en çok heyecanlandıran şey da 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 Achievement arkadaşlar. Ben yıllardır Hearthstone'un bulunmasını isterdim. Bir sürü kart oyunu gelip koyuyordu. Hearthstone'a çok daha eksik oyunlar. Achievement olması hoşuma gitti. Bakalım neler olacak. Göreceğiz. Yanlış yere tıkladım. Oraya da geleceğiz bu arada yeni kartlara. Şimdi arkadaşlar önemli şeylerden bir tanesi bu cebimizi koruyan bir şey. Çok güzel bir update Blizzard tarafından gelen. Biliyorsunuz Legendary kartlar arkadaşlar Expansion'daki bütün Legendary kartları elde etmeden hiçbir Legendary kartın ikincisi çıkmazdı. Yani şöyle bir şey. Siz bir şekilde Alexstrasza çıkardınız. Ondan sonra bir sürü paket açtınız. Seriyi tamamlamadan bir Alexstrasza daha çıkıp işte atıyorum eksik olan Legendary olan Leroy'u elde etmenize engel olmuyordu. Bu getirilmişti oyuna birkaç sene önce. Bunu artık bütün Rarity'ler yapacaklar. Yani Common, Rare, Epic ve Legendary hepsi aynı şekilde çalışacak. Akıllı şekilde çalışacaklar. Yani şöyle arkadaşlar, size bir Epic çıktığı zaman sizde olmayan Epic'lerden birinden çıkacak.
Yani şöyle atıyorum, sizin bir tane Ice Block'unuz var. İki Spellbinder'ınız var. Bilmem ne var. Yani diğer bütün epicler tamam. Size çıkacak Legend Epic kesinlikle ve kesinlikle Ice Block olacak. Tek Epic eksiğiniz Ice Block'sa. Yani neden iki tane yoksa onlardan bir tane çıkıyor. İki tane onlardan bir daha çıkmayacak. Hem bunları hem Golden'ları hem normalleri ayrı sayıyor. Yani şöyle bir normal bir Golden Ice Block varsa Ice Block bu adamda tamam diye sayıyor. Dolayısıyla Ice Block size artık çıkmıyor. Ayrıca arkadaşlar bir şekilde bir kartı edindiyseniz ve sonra o kartı kırdıysanız onu bile aklında tutuyor. Yani şöyle bir şey. Siz dediniz ki ben bir tane Force of Nature yaptım. Ama bu Force of Nature neymiş dediniz. Sonra kırdınız Force of Nature'ı. Bütün epicleriniz bitene kadar size Force of Nature vermiyor. Onu söylüyor. O mesela onu nasıl programlamışlar? Bravo. O hoş bir şey. Bunun arkadaşlar dilimize tercümesi şu. Yani atıyorum expansion'da 40 common olsun. Siz toplam 80 common açtığınızda expansion'da bütün common'lar tamam olacak. Hiçbir ziyan olmadan. Ve 80. common'dan sonra bütün common'ları kıracaksınız. Aynısı rare'ler için geçerli. 50 rare mi var? Atıyorum. 100 rare çıktığında bütün rare'leriniz tamamlamış olacak. Tabii bu inanılmaz bir dust kârı herkes için. Mesela arkadaşlar benim bir sürü expansion'ım var. Bütün legendary'ler tamam. Her birinde bir 4-5 epic eksik. Niye? Veya 6-8. Niye? Çünkü epiclerde bu protection yoktu. Çatır çatır epic çıkıyor. Hep aynı epicler çıkıyor. Expansion tamamlanmıyordu. Bu yani her birimiz için binlerce ve binlerce dust karı demek ve bu her expansion. Yani aslında toplamda on binlerce dust karı demek. Çok hoş bir şey. Bunu yaptıkları iyi olmuş. İşte 4 aydır girmemiş olan bir oyuna yeni başlamış olan oyunculara bir adet Demon Hunter deck'i verilecek. Desteğin içeriğini bilmiyoruz. Rank sistemi tamamıyla değişiyor. Şuraya bakalım. Normalde biliyorsunuz rank 50'den 26'ya kadar bir acemi rankleri vardı. Ondan sonra 25'te bir mezun olurduk. Ondan sonra 25'ten Legend'a gelinirdi. Şimdi her rankte 3 yıldız var arkadaşlar. İşte bronzdan başlanıyor. Bronzda 3 yıldız dolduruyorsunuz. Bronz 9'a geliyorsunuz filan falan. Burada tabii çok çok fazla yıldız gözüküyor. Bu gözünüzü korkutmasın. Bu hızlanıyor. Bir kere streak olayı hala var. Streak olayının nerede bittiğinden tam emin değilim. Herhalde Diamond'da filan bitiyordur. Ve her sezon başında Bronze 10'a geri dönüyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki ooo ben Legend oyuncusuyum, ne Bronze 10'u. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ay sonundaki rankinize göre size bir çarpan veriyor oyun. Ve o çarpanla orantılı bir şekilde hızlı tırmanıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim.
3-4 galibiyetle Silver'a falan geliyorsunuz. O kadar o kadar hızlı tırmanıyor yani. O gittikçe tabii azalıyor, yavaşlıyor ama yani şu anki sistemden çok daha yavaş değil deniyor. İşte bu rankimiz, şu hangi ligde olduğumuz şu çerçeve. Bronze, Silver, Gold, Platinum, Diamond ile ve en sonunda Legend oluyor. 2020 Nisan'dan itibaren, yani şu an içinde bulunduğumuz Mart sezonu son normal rank 25 Legend sezonumuz. Artık bundan sonra bu sezon gelecek. Bu rank sisteminde bir güzelliği var arkadaşlar. Bayağı ödüllendirici. Hayatınızda ilk defa belli bir rank ulaştığınızda bir ödül veriyor. Hadi o bir yine bir kerelik. Bir de ay sonu sandığınızda bir şeyler kazanıyor siz rank atladıkça ve şu ankinden çok daha iyi. Yani şu an biliyorsunuz en yüksek Legend olduğu zaman bir Golden Epic, 3 Golden Common verir. Veya işte 5'te bıraktığınız zaman bir Golden Epic, 2 Golden Common verir. Şu an bayağı daha iyi. Burada bir yerde olacak. Ha. Şimdi bakın. Bronz 5'e ilk geldiğinizde bir paket veriyor. Silver 10'a ilk geldiğinizde 4 random klasik rare veriyor. Yani klasik expansion'dan 4 tane random rare veriyor. Silver 5'te yine bir klasik pack veriyor. Gold 10'da 4 random klasik rare veriyor. Gold 5'te bir klasik pack veriyor. Bir random klasik epic, bir klasik pack, bir random klasik yine epic, bir klasik pack ve bir random klasik legendary veriyor Legend'e çıktığınızda. Bunlar bir kereye mahsus. Ama arkadaşlar sonuçta 1, 2, 3, 4, 5 pack var. 8 Legend, 8 Rare, 2 Epic, bir Legendary var. Hiç fena değil. Sezon sonu ödülleri ise arkadaşlar bir standart rare'i, yani standarttan herhangi bir rare kart. Bir son expansion'dan paket, 2 random standart rare, bir paket, 2 random standart rare, bir paket, 2 random standart, bir paket, 2, bir random standart epic ve bir son expansion pack'i. Yani normalde arkadaşlar bu Legend'a kadar gelindiği zaman bir Golden Epic, 3 Golden Common'dı. Şu an bakın 1, 3, 5, 7 Rare, 1 Epic, 5 de paket. 5 paket arkadaşlar. Yani tamam, belki burada verilen 1 Epic ve 7 Rare şey değil. Neydi adı? Golden değiller ama 5 paket. Yani çok daha cömert bu sistem eskisine göre. Ve dediğim gibi her ay sonunda bronz 10'a hepimiz atılacağız. Onun için yani bu tırmanış hep olacak. Ha, Legend'da gelsin gelmezsin size kalmış ama eski usule benzetirsek herhalde Diamond 5 Rank 5'e benziyor.
Evet, Priest çok ciddi update görüyor arkadaşlar. Priest'in doğru düzgün bir class kimliği yoktu, belki bilirsiniz. Desteler hep çok tuhaf. İşte efendim bir takım özellikli yaratıklar ve onları sürekli diriltme ve karşısında oynamak inanılmaz rahatsız edici. Kendisi oynamak çok zevksiz çoğu insan için. Bir kısmı elbette seven vardır ama ben mesela şahsen ve bizim chat'teki insanlarla genel olarak aldığım hissiyat hiç sevmediği yöndeydi. Şimdi arkadaşlar bir takım kartlar Hall of Fame'lenecek Priest'ten kimliğine uygun olmadığı için. Auchenai Soul Priest, Holy Fire, Shadow Form ve Prophet Velen Hall of Fame'leniyor. Divine Spirit ve Northshire Cleric de Hall of Fame'leniyor. Northshire Cleric harika. Yani Priest'in direct damage'ı olması tuhaf yani geliyor adamlara. Ve bundan sonra artık Priest direct damage kartı almayacak. Zaten Mind Blast hatırlarsanız şey olmuştu. Bu kartlar dediğim gibi Hall of Fame'lenecek ve bunların elinizdeki versiyonuna göre Dust alacaksınız. Bir Hall of Fame videosu ayrıca yapacağım. Çok detayına girmiyorum. Ama bu kartlar 26 Mart itibariyle Wild alınacak. Auchenai Soul Priest, Holy Fire, Shadow Form, Prophet Velen. Yani damage verdiren Priest kartları ve Divine Spirit ve Northshire Cleric, onlar da çok itici oldukları için diye düşünüyorum. Combo biliyorsunuz sinir. Bir takım Priest kartları değiştirildi ayrıca arkadaşlar. Kimliğini şey yapmak için. Power Shield nerflendi denebilir. Kart çektirmiyor artık fakat 0 mana olmuş. Ama arkadaşlar Power Shield'ın o güçlülüğü 1 manaya 2 health verip kart çektirmesiydi. Kart çektirmediği zaman çok çok avantajlı değil. Dolayısıyla bu kart zayıflamış. Shadow Word Death 2 mana inmiş. İnanılmaz. Hani zaten bayağı ciddi bir kartı biliyorsunuz. 2 mana da çok iyi. Ben mesela bunu gördüğüm zaman Pain'i de 1 mana yaparlar demiştim. Pain'i 1 mana yapmamışlar. Yani şu an hem Pain hem Death ikişer mana. Tabii şu an değil de bunlar olacak. Bunlar sanıyorum 26 Mart'ta. Evet, 26 Mart'ta devreye girecekler. Holy Smite çok güçlendirilmiş. 1 manaya minion'a 3 damage arkadaşlar. Yani tamam, face damage özelliği kaymış ama minion'a 3 damage çok güçlü. Bu oyunda olmayan bir şey. Yani minion'a 3 vuran kart varsa eğer bir manaya, işte Lightning Bolt var mesela, overload'ludur. Yani bu bir buff. Bu kart çok güçlü olmuş. Holy Nova arkadaşlar 4 mana indirilmiş. Fakat artık adamın suratına vurmuyor. Yani dediğim gibi Priest'ten adamın suratına vurma olayını almışlar. Bence doğru olmuş. Shadow Madness 3 mana indirilmiş. Bayağı güçlü. Yani bir mana buff. Temple Enforcer çok güçlü olmuş. 6 manaya 6'ya 6'dan 5 manaya 5'e 6'ya bufflanacak. İnanılmaz oluyor tabii arkadaşlar kart. Çünkü özelliği aynı kalıyor. Health 2'ye bile indirilmemiş. Yani şöyle manasına göre vasat bir atak defansı olup güzel bir ability'si varken ve iyi bir kartken şu an manasına göre mükemmel combat atak defansına sahip ve çok güzel bir ability'si var.
Ve Thoughtsteal 2 manaymış. Thoughtsteal arkadaşlar iyi bir kart oluyor. Çünkü biliyorsunuz 2 kart çekmek belki 3 mana hakkı ama rastgele kart ürettiğiniz zaman o kartların bir kısmının patlayabilmesi olasılığından dolayı onun biraz daha karlı olması lazım. 2 mana olması mantıklı. Zaten belki hatırlarsınız iki tane başka klastan kart veren Rogue kartı 2 manadır. Yani bu işte orada geliştirme var. Priest bu açıdan bayağı gelişmiş. Şimdi tabii arkadaşlar bir takım Priest kartları Hall of Fame'lendiği için kartlar eksik kalmasın diye yeni kartlar getiriliyor. Basic'e 2 kart geliyor. Bir manaya birebir adamın destinden bir kartı kopyalayıp elinize veriyor direkt. Bayağı güçlü. Bunun aynısının Death Rattle'sı vardı ki bu Death Rattle'dan daha iyi. Neden daha iyi derseniz arkadaşlar, çünkü o elemental olan Inerdinus onu ölünce çalıyorsun. Şimdi mesela bunu attınız, anında Flame Strike verdiğinizde bam diye attınız. Bayağı güçlü kart bu. Arena'da bir 8-9'u var bunun. Eskiden Power Word Tentacles diye bir kart vardı. Onun bir mana ucuzu gelmiş. 4 mana artı 2 artı 6. Şimdi arkadaşlar bunlar mantıklı derseniz bunlar mantıklı neden? Çünkü o kartlar eski zamanda tasarlanmış ve onlar şu anki şeye göre güçsüz kalıyorlar. Yani bu kartlar günümüzdeki kartlarla denk. Fakat tabi burada şöyle problem var. Başka hiçbir klasa böyle bir şey yapılmadığı için Priest'in basic ve klasik kartları hani diğerlerine göre bayağı güçlü olmaya başladı. Çünkü bu kart, bu kart böyle bir klasik güç seviyesi yok pek. Sonra arkadaşlar şeyin küçüğü geldi. Cabal Talon Priest'in 2 mana 2-3 bir Frenemy'nin 2 health veriyor. İnanılmaz iyi. İnanılmaz iyi yani bu da. Ayrıca yeni Temple Enforcer'da da arkadaşlar işte böyle yani Priest'in özellikleri yaratıkları bufflamak. Genel olarak daha defansif bir şekilde. Bu bir klasik kartı. Sonra yeni gelen klasik kartları, yani sonuçta 4 klasik kartı ve 2 basic kartı gittiği için onların yerine yeni kartlar geliyor. Aynı rarity'lerde sanıyorum. Bir bakalım. Kimler gitmişti? Evet. Doğru. İşte 2 rare, 1 epic, 1 legendary. 2 rare, 1 epic, 1 legendary. Şey gelmiş. Scarlet Subjugator gelmiş. 1 mana 2'ye 1. Bir rakip yaratığa eksi 2 atak veriyor. Bunun aynısının 2 mana 3'e 2'si vardı. Fena bir kart değil arkadaşlar. İdare eder. Bu özellik o kadar kötü değil bu arada. Fair trade'leri yani hafiften bir Divine Shield verme efektine benziyor. Tabi tam olarak öyle değil de. Yani siz 3'e 3'ünüzde rakibin 3'e 3'ünü öldürüp 3'e 2 kalıyorsunuz. Shadow Word Ruin gelmiş. Shadow Reaper Anduin'in Battle Cry'ını atıyor arkadaşlar. 5 ve daha fazla olan bütün yaratıkları öldürüyor. Bu kart ciddi. Bu kart bir yerlerde elbette oynanır. Yani büyük yaratıkların ne kadar popüler olduğuna göre. Eğer büyük yaratıklara inen desteler popülerse bu kart mutlaka girer. Ve Legendary'miz gelmiş. 8 manaya 8'e 1. Bir minyonu öldür ve onun health'ini al.
Herhalde bu kart yani kendi bir health'ini koruyor. Evet. Öyle anlıyorum. Yani bunu mesela atıyorum 6'ya 6 bir yaratık oynadığı zaman bu yaratık 8 mana 8 7 geliyor. Tabii inanılmaz. Çok çok güçlü arkadaşlar. Yani düşünün, 5 mana Assassinate atıp mutlu oluyoruz. Üzerine 3 mana veriyorsunuz ve üzerine 8'e bilmem kaç bir yaratık geliyor yani. Harika. Bayağı güçlü. Bu Kul Tiran Chaplain, Scarlet Subjugator, Shadow Word Dream ve Natalie Seline arkadaşlar klasik kartlar olacak ve dolayısıyla klasik packlerinden çıkacaklar. Ama tabii yeni bu Legendary Protection diğer rare'lere gelmiş olmasıyla hızlı bir şekilde bunları edinebiliriz. Yani sonuçta arkadaşlar bütün rare'leriniz tamamsa size direkt Kul Tiran Chaplain ve Scarlet Subjugator çıkacak örneğin. Evet. Hall of Fame'lenecek nötral kartlar var arkadaşlar. Bunun için ayrıca özel olarak bir video yapacağız. Bu arada kısa zamanda yapmam gerekiyormuş. Expansion gelmesi 26 Mart'ta geliyormuş. Acolyte of Pain, Spellbreaker, Mind Control Tech, Mountain Giant ve Leroy Jenkins gidiyor arkadaşlar. Üzerine gelince gösteriyor. Acolyte of Pain zaten bunun sebebi bütün klaslara çok ciddi bir kart çekme aracı olarak bulunması. Yani bazı klasların kart çekme konusunda yeteneksiz olmasını istiyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla Acolyte of Pain, Wild Pyromancer ile falan çok kart çekilebiliyor. Onu kapatıyorlar. Bence bu yerinde bir karar. Spellbreaker gidiyor. Blizzard Silence'dan çok hoşlanmıyor arkadaşlar. Owl'u hatırlarsınız, bunu nerflemişlerdi. Şimdi dolayısıyla klasikteki ikinci Silence kartını da Wild'a geçiriyorlar. Owl da tabii çoğunlukla çok kötü bir opsiyon arkadaşlar yani. 3 mana 2 1 oynamak istemiyorsunuz pek destenizde. Bence biraz abartılı bir karar ama çok itiraz etmeyeceğim. Yani dolayısıyla artık pek bir nötral silence kalmamış oluyor. Çünkü Owl gerçekten çok kötü. Hani Wild'da Odd Paladin'de veya Odd Rogue'da görebiliyorsam onlar diyor ki ben zaten çok agresifim. O rakibimin karşıma indirdiği belalı taunt'u bir silence edip vurayım, ben zaten yenerim diyor yani. O Owl'un body'siyle ilgilenmiyorsunuz. Orada tek yapmak istediğiniz şey adamı yaratın silence edip vurmak. Evet. Mind Control Tech gidiyor. Mind Control Tech zaten Iron'dan kaldırıldıktan beri çok rahatız. Standartta da arkadaşlar şey konusunda çok rahatsız ediyordu insanlar. Yani masaya dökülen desteler hortladıkça Mind Control Tech herkes birer tane koymaya başlıyordu. Tabi o da doğru yere yakaladığını çok rahatsız ediyordu. Bence emekli edilmesi mantıklı olmuş. Mountain Giant arkadaşlar kontrol destelerinin çok çok ciddi agresyon yapabilmesini sağlıyordu. O da biraz uyuz bir karttı. Bence o da yerinde olmuş. Çünkü yani düşünün, adam Hero Power Hero Power basıyor Warlock. Dördüncü tur koyuyor masaya.
Yani siz mesela tempolu birisiniz. Adam bayağı yarışıyor sizde. Bununla vuruyor. Efendim bir Hellfire atıyor. Ondan sonra ne bileyim bir şeyle heal'lanıyor. İşte Nether Breath'le falan. Sonra pat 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 2-3 tane burn atıp sizi öldürüveriyor. Son Hall of Fame zaten herhalde herkesin hemfikir olacağı bir kart arkadaşlar. Evet, artık yani 4 mana iken zaten çok inanılmaz bir karın ağrısıydı. Bütün desteler için finisher, yani adamın sizi bitirmesi için bir kart arkadaşlar. Ayrıca işte ne bileyim Galakrond'da çekiliyor, Shadow Step yine bilmem yapılıyor. Çok çok rahatsız ediyor herkesi. Herkese böyle bir gereç sunulması kuvvetliydi. Emekli ediliyor. Bence son derece yerinde. Edwin ve Malygos yok. Malygos yani arada sırada popüler olmakla birlikte şu an çok çok başarılı değil ama Edwin konusunda ben gerekçeni beğenmedim. Edwin de emekli edilebilirdi. Çünkü arkadaşlar Edwin'i aşırı güçlü yapan, kartları sıfır mana yapan mekanizmaların hepsi şu an duruyor. Yani Year of the Phoenix'le birlikte hiçbir kayıp olmayacak oradan. Bu Togwaggle'da duruyor. Galakrond'da duruyor. Dolayısıyla adamlar işte atıyorum 6. 7. tur işte 20'ye 20 falan gibi, ne bileyim 4. tur 14'e 14 falan gibi çılgın Edwin'lerini biliyor. Bence Edwin de emekli edilebilirdi. Tabi Blizzard'ın kendi kararı. Dolayısıyla arkadaşlar Year of the Phoenix'te bekleyeceğimiz büyük genel, yani değişikliklerin bir genel şeyi bunlar. Bir takım tabi Ashes of Outland kartları da açıklandı. Ashes of Outland kartlarını ben ayrı bir videoda inceleyeceğim. Burada çok çok fazla içerik olur diye düşünüyorum. Demon Hunter kartlarında. Ama işte genel hatlarına girecek olursak, dediğim gibi Priest'in sırasıyla bir gideyim. En önemlisi arkadaşlar Legendary Protection diğer bütün rarity'lere de geliyor. Oyunda bir süredir oynamayan insanlara ve yeni başlayanlara bir deste verilecek. Rank mod değişiyor. Rank modun bir kereye mahsus büyük ödülleri ve her sezon şu ankinden çok daha fazla olan ödülleri olacak. Priest class kimliğini ediniyor. Class kimliğine uymayan kartlar veya insanları rahatsız eden bir takım kartlar Hall of Fame'e alınıyor. Üzerine bir takım kartları yine değiştiriliyor. Ve yerine yeni kartlar getiriliyor. Ve Hall of Fame'e gidecek kartlar da belli oldu. Bir sonraki videomuzda da artık arkadaşlar Demon Hunter class'ına bakarız. Ve Ashes of Outland kartları. Artık onlara bakacağım arkadaşlar ben nasıl bir içerik oluyor yani. Eğer çok uzun olmuyorsa tek bir video tutarız veya belki uzun oluyor dersek birkaç video ayırırız. Göreceğiz. Yorumlarınızı ve fikirlerinizi bekliyorum. Görüşürüz.